Değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Valim, Tokat'ımızın saygıdeğer yöneticileri, Tokat'ımızın sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, temsilcileri, velhasıl saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli kardeşlerim, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Burada bu büyük irfan, ilim ve hikmet şehri Tokat'ta, epeydir gelmediğim Tokat'ta bir kere daha sizlerle birlikte olmak, Tokatlılarla beraber olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. İnşallah yarın da üniversitemizin açılış programını yapacağız ve öğleden sonra da yaptığımız temaslardan sonra tekrar Ankara'ya geri döneceğiz. Öncelikle fevkalade önemli bir zaman diliminde yaşıyoruz. Dünyadaki neredeyse bütün dengelerin değiştiği, alt üst olduğu, dünyada her alanda ekonomiden siyasete, uluslararasındaki güç mücadelelerine kadar neredeyse her denklemin yeniden yazıldığı bir dönemi yaşıyoruz. Bunun ortaya çıkardığı fevkalade ağır sorunlarla karşılaşıyoruz. Ama aynı zamanda da bu sürecin içerisinde dünyada öne çıkan bölgelerin birisinin tam içerisindeyiz, merkezindeyiz ve Türkiye olarak da dünyada yıldızı yükselen ender ülkelerden birisiyiz. Bizim meselemiz, görüşlerimiz ne olursa olsun, ne kadar farklı kanaatlerimiz olursa olsun, bizim meselemiz ülkemizin dünyanın en yüksek, en yüce, en itibarlı ülkelerinden birisi olması, milletimizin de huzur ve güvenlik içerisinde, refah içerisinde yaşamasını sağlamak için gayret göstermektir. Nerede bulunursak bulunalım, hangi alanda uğraş veriyor olursak olalım, bu ister kamu yönetimi, ister özel sektör, ister, ister sivil toplum kuruluşları, nerede olursak olalım, hepimizin aynı istikamete bakmamız, hepimizin aynı istikamete yönelmemiz, yürümemiz ve tabir caizse oklarımızı aynı hedefe atmamız mecburidir. Çünkü birlikten rahmet, ayrılıktansa felaket ortaya çıkar. Bu çerçevede böylesine önemli bir dönemin de bizlere çok daha ağır bir sorumluluk yüklediğinin farkında olmamız lazım. Türkiye'nin içinde bulunduğu bölgenin hemen hemen neredeyse her tarafı büyük alt üst oluşlarla karşı karşıyadır. Kuzeyimizde Rusya-Ukrayna arasında üçüncü yılını doldurmuş olan savaş, güneyimizde İsrail'in iki yıldır Gazze'deki masum ve mazlum insanlara karşı yürütmüş olduğu soykırım kampanyası, Akdeniz'de her yerde birçok ülkenin savaş gemilerinin olduğu güç mücadeleleri, böylesine önemli bir bölgenin tam da ortasında Türkiye, Balkanların, Karadeniz'in, Kafkasların, Orta Doğu'nun ve Akdeniz'in ortasında. Yani dünya tarihinin güç mücadelelerinin yeniden yazıldığı bu bölgenin ortasında Türkiye bir büyük güç olarak ortada duruyor. Bu anlamda Türkiye'nin itibarı, gücünün artırılması için hepimiz elimizden gelen gayreti ortaya koymaya çalışıyoruz. Takip ettiğiniz gibi Türkiye olarak başından itibaren bu bölgedeki her bir gerilimin, her bir çatışmanın aslında sadece çatışmanın taraflarını değil, bölgenin tamamını, hatta dünyanın tamamını ilgilendiren önemli çatışmalar olacağını bildiği için Türkiye örnek olsun diye söylüyorum. Kafkaslar'da, Balkanlar'da ve en sonda Rusya-Ukrayna Savaşı'nda ve en sonda dün akşam anlaşmanın ilk metninin kabul edildiği, İnşallah saldırıların bir an evvel durdurulmasıyla birlikte uygulamaya gireceğini ümit ettiğimiz İsrail ile Hamas arasındaki anlaşmanın ortaya konulmasında hep etkin olmuş, hep güçlü bir şekilde rol oynamıştır. Değerli kardeşlerim, bu çerçevede Türkiye'nin Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmanın bitirilmesi noktasında ta iki bin yirmi iki yılında biliyorsunuz Dolmabahçe'de son noktaya gelmiş anlaşma imzalanmak üzereydi. Fakat dünyanın bazı ülkeleri, bölge dışındaki bazı ülkeler bu savaşın devam etmesini de kendi milli çıkarları bakımından menfaat gördükleri için ne yazık ki savaş bitmedi, bugüne kadar devam ettiriliyor. Aynı şekilde İsrail'in sürdürmüş olduğu bu büyük gaddarlığın, barbarlığın, insanlık tarihinin gördüğü en ağır savaş suçlarının işlendiği, en ağır insanlık suçlarının işlendiği bu soykırımın durdurulması için de başından itibaren büyük gayret sarf ediyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, bizler Meclis Başkanı olarak, bakanlarımız, bütün uluslararası komisyonlarda yer alan milletvekili arkadaşlarımız, her platformda Gazze halkının yanında yer aldık ve İsrail'in bu saldırganlığının durdurulması için büyük mücadele ettik. Değerli arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, dün akşam İsrail'in anlaşmaya yanaşmak zorunda kalması tesadüfen ortaya çıkmış bir sonuç değildir. Zaman içerisinde dünyanın birçok yerinde Türkiye'deki insanların da ortaya koyduğu ve Gazze'nin masum ve mazlum halkını korumak için gayr- gösterdiği gayretler büyümüş, büyümüş, büyümüş ve artık İsrail'in, Netanyahu ve çetesinin bile karşı duramayacağı bir dalga haline gelmiştir.
Yoksa bu adamlar, bu gaddar ve zalim adamlar herhangi bir anlaşmanın kıyısından köşesinden geçer mi? Mecbur kalmışlardır. Ümit ediyorum ki insanlık ailesini, insanlık alemini oyalamazlar. Tekrar saldırıları bugün tekrar başlattılar. Bunu derhal sonlandırırlar ve mazlum Gazze, Gazze'lilere insani yardımların, yiyecek maddelerinin ve sağlık maddelerinin girmeleri için de yolu açmak mecburiyetinde kalırlar. Değerli kardeşlerim, bugüne bir noktada gelinmedi. Bakın günlerdir takip ediyoruz. Sumud filosu aylar önce yola çıkmaya niyetlendi, yola çıktı. Birçok yerde engellendiler. Limanlardan çıkmasına müsaade edilmeyen yerler oldu. Hatta İHA'larla, SİHA'larla ta Tunus'ta bile gemilere bombalar atıldı. Ama şunu söyleyeyim, orada her bir aktivistin ortaya koyduğu o insanlık mücadelesi büyük bir dalga oluşturdu. İsrail'in karşı koyamayacağı bir durum ortaya çıktı. Ve dün de örnek olsun diye söylüyorum, bizim üç değerli arkadaşımız, milletvekili arkadaşımız vicdan gemisinin içerisindeydi. Ve onlara da bir önceki gece, gece saatlerinde müdahale ederek, hatta gemilerine çıkmadan evvel bütün elekt- e, elektronik ulaş, iletişim hatları kesilerek müdahale edildi. Üç arkadaşımız Mehmet Atmaca, Necmettin Çalışkan ve Sema Silkin Ün bugün Türkiye'ye gelmek üzere yola çıktı ve Türkiye'ye inşallah ulaştılar ya da ulaşmak üzereler. Ama ilk andan itibaren devlet olarak fevkalade ciddi bir şekilde kararlılığımızı ortaya koyduk. Dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partilerimiz bir araya gelerek ittifakla İsrail'in bu saldırganlığını durdurması konusunda uyarılarımızı, ihtarlarımızı ortaya koyduk. Ve çok kısa bir süre içerisinde milletvekili arkadaşlarımızla birlikte vatandaşlarımız, yirmi bir vatandaşımız Türkiye'ye getirilmek üzere yola çıkarıldılar. Şunu söylemek istiyorum. Her bir faaliyetin, dün biz mecliste birkaç saatlik bir mesai harcadık. Konuştuğumuz her cümlenin etkisi, gösterdiğimiz her tepkinin bir etkisi vardır. Siz burada Tokat'ta, meydanda İsrail'in bu saldırganlığına karşı yaptığınız her gösterinin, soykırıma karşı ortaya koyduğunuz her bir sözün bu sonucun alınmasında büyük katkısı vardır.
Bana deseniz ki bundan iki sene evvel İngiltere, Kanada, Fransa vesaire bunlar Filistin devletini tanıyacak deseydik herhalde hepimiz güler geçerdik. Ama bu Birleşmiş Milletler'de bu ülkelerin de içinde olduğu on ülke Filistin devletini tanımak zorunda kaldı. Bu kendiliğinden ortaya çıkmış bir karar değildir. Bu insanlık cephesinin vicdan ve irfan sahibi, dini ne olursa olsun, dili ne olursa olsun, milliyeti ne olursa olsun insanların ortaya koyduğu kararlılığın bir sonucudur. Hükümetleri İsrail'in yanında son ana kadar durdular. Hiç kimseye kusura bakmasın. Yine el altından destek vermeye devam edecekler. Yine yanında durmaya devam edecekler. Buna rağmen Londra'nın, Paris'in, Brüksel'in, Berlin'in sokakları her hafta sonu on binlerce insan tarafından dolduruldu ve İsrail'in gaddarlığı, barbarlığı lanetlendi. Sonuçta gelinen noktada alınan bu sonucun kalıcı olmasını ümit ediyoruz. İnsanlığın böylesine kararlı bir şekilde ortaya çıkması ve bu noktada görüşünü ortaya koyması fevkalade önemlidir. Siyasi sonuçların alınabilmesi için süreklilik esastır. Biz bütün uluslararası platformlarda Filistin'in dostu olan ya da Filistin davasına sempatiyle bakan bütün muhataplarımıza şunu söylüyoruz. Esas şimdi bu anlaşma sağlandıktan ve bu anlaşma uygulamaya konularak Filistinliler ölümden, mutlak ölümden kurtarıldıktan sonra siyasi mesele ondan sonra başlayacaktır. Allah'ın izniyle tam manasıyla özgür, bütün şehirleri kurtarılmış, toprak bütünlüğü sağlanmış, altmış yedi sınırları öncesinde bir Filistin devleti mutlaka kurulacak ve bütün dünya tarafından tanınacaktır. Bu bir temenni değil, bu bir hakikatin önceden ifade edilmesidir. Hitler'in hükümran olduğu bir dönemde kalkıp birileri söyleseydi Hitler faşizmi yıkılacak ve Avrupa'nın hiçbir yerinde faşizm kalmayacak deseydi, herhalde o günkü Alman hükümetinin gücü karşısında, Hitler'in gücü karşısında, bunun karşısında gülünüp geçilirdi. Şimdi gelinen nokta odur. Zalim korkar. Şimdi arkadaşlar anlatıyor, Sumud gemisindeki olanlar, aktivistler. Bizi gördükleri zaman korkuyorlardı. Yüzlerini kapatıyorlardı, maske takıyorlardı. Çok normal. Zalim korkar.
Bunlar sadece güçlü ayakta duruyorlar. Şimdi insanlık vicdanı Allah'ın izniyle Filistin halkının yanında yer almaya başlamıştır ve bu adım adım devam eden bir kararlı mücadeleyi gerektirecektir. Türkiye olarak Filistin halkının bütün insani meselelerinde yanında olduğumuz gibi siyasi olarak da iki devletli çözümü sonuna kadar destekliyoruz ve tam manasıyla bir Filistin devletinin kurulması için mücadele etmelerine Türkiye olarak, Türkiye dediğimiz ülke de Filistin'in yabancısı değildir. Biz dört yüz sene ecdadımız Filistin topraklarına, eski tabiriyle Bilad-ı Şam denilen Filistin topraklarına, yani Şam şehrini kastetmiyorum, Şam'ın oradan başlayarak ta alta aşağıdaki güneydeki Masada çöllerine kadar olan bölgede dört asır bizim ecdadımız hükümran oldu. Bir tek Yahudi'ye, bir tek Hristiyana, bir tek başka dine mensup olan insana karşı kimse yan gözle bakmadı. Herkes ibadetlerini, hatta herkes kendi tarafının vakıf eserlerini sonuna kadar korudular. Öyle olduğu için dört asır orada hükümran olabildik. Dengeler değişti. Artık orası Osmanlı'nın elinde kalması mümkün olmadı. Yeni bir dönemde yeni bir tablo ortaya çıktı. Ancak başkaları Filistin'de olanı bir hikaye gibi dinlerken biz Filistin'de olan her bir olayı ecdadımızın ayak izlerini takip ederek o olayları takip etmeye çalışıyoruz. Ve inşallah Filistin halkının bu büyük mücadelesinde topyekün, bir de onu şunu söyleyeyim, dünyada böyle bir ülke yok. Bu meselede, Gazze meselesinde devletiyle, hükümetiyle, meclisiyle, milletiyle aynı çizgide duran çok ender ülke var. Türkiye böyle bir ülke. Ve inşallah bu anlaşmanın nihai olarak uyulması, İsrail tarafından uyulması, bunun içinde anlaşmanın tarafı olan başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bu konuda etkili bütün ülkelerinde baskı yapmasını istiyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi? Anlaşmayı anla- yaptığın gün daha ilk adımını atmadan bombaları atmaya devam ediyorsun. Bu anlaşmada gönülsüz olduklarını, mecburiyet karşısında bu noktada kaldıklarını gösteriyor. Uluslararası camia ümit ediyorum ki bütün bunların hepsini gayet güzel bir şekilde takip eder ve inşallah anlaşmanın diğer hükümleri de sonuna kadar uygulanır. Değerli kardeşlerim, bu millet Gazze meselesinde çok iyi bir sınav vermiştir. Sonuna kadar da yanlarında durmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin güçlü olmaktan başka bu coğrafyada bir şansı yoktur.
Güçlü olmak sadece askeri olarak güçlü olmak değildir. Güçlü olmak sadece ekonomik olarak da güçlü olmak değildir. Bir ülkenin güçlü olması aynı zamanda toplum olarak da güçlü olmasıyla kaimdir. Her alanda üreten, ürettiğini paylaşan, refahını artıran, özgürlüğünü artıran, her alanda güçlü olan bir Türkiye'yi kurmak zorundayız. Hep söylediğimiz iç kaleyi tahkim etme mecburiyeti bunun en güzel ifade edildiği kısa bir anlatma, anlatım tarzıdır. Türkiye'nin içerisindeki bütün farklılıklarımızı kabul ederek ama bu farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görüp buradan daha güçlü bir Türkiye'yi nasıl inşa ederiz, bunun mücadelesini vermemiz lazım. Bu çerçevede müsaade ederseniz iç kaleyi tahkim etmek bakımından başlatılan ve fevkalade önemli bir noktaya getirmiş olduğumuz mecliste devam eden terörsüz Türkiye ile ilgili süreç hakkında da birkaç cümle etmek isterim. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Platformu, e, Demokrasi Komisyonu adını verdiğimiz komisyonumuz beş Ağustos tarihinde ilk toplantısını yaptı. Dün itibariyle on dördüncü toplantımızı yaptık. Toplumun bütün farklı kesimlerinden, farklı katmanlardan S T K'ların temsilcileri geldi ve orada görüşlerini dile getirdi. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan beş siyasi parti, grubu olmayan altı siyasi parti, yani toplam on bir parti komisyonda ilk andan itibaren yer aldı. Yani Türkiye'de oy vermiş olan vatandaşlarımızın yaklaşık yüzde doksan beşi komisyonda temsil ediliyor. Herkes fikrini söylüyor. Katılmadığı fikirleri dinliyor. Bir kere muazzam bir demokrasi platformu oldu. Türkiye'ye örnek oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden milletvekilleri, halkı sizleri temsil eden milletvekilleri geliyor. Farklı fikirlerde olanları da kemale edeple dinleyerek bir noktaya doğru gidiyor. Amacımız bu ülkeye elli yıldır yaşatılan terör belasından Türkiye'nin kurtarılmasıdır. Bu elli yıl içerisinde on binlerce insanımızın hayattan koparıldığı çok ağır bir fatura ödedik. Tokat'ta başta olmak üzere bu çevreden de çok sayıda şehit evlatlarımız oldu. Şehit büyüklerimiz oldu. Onların hepsini rahmetle, hürmetle, minnetle yad ediyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin bu süre içerisinde, ben deniz iki bin on üç yılında bu çalışmayı yapmıştım. O zamanki rakamlarla terörün Türkiye'ye maliyeti bir nokta iki trilyon dolardı.
Şimdi iki trilyon doları aşkın olduğunu tahmin ediyoruz. Bu şu demektir, Türkiye'nin yüz beşinci yılı Cumhuriyetimizin, yüz üçüncü yılındaki Cumhuriyetimizin elli yılını, yani yarısını terörle geçirmişiz. Yarısını terörle geçirmişiz. Ayaklarımıza pranga vurmuşlar. Eğer teröre giden bu para, teröre harcadığımız büyük emekler, terör dolayısıyla kaybettiğimiz büyük insani kayıplar olmasaydı, Türkiye bugün olduğu, sahip olduğu gücün en az iki katına sahip olurdu. Onun için Türkiye'nin bundan kurtulması lazım. Bu prangalardan kurtulması lazım. Bunun için de çok titiz bir çalışmayı devam ettiriyoruz. Bu mesele Türk'le Kürt arasındaki bir kavganın barıştırılması meselesi değildir. Bu mesele terör örgütüyle devletin arasında devlete karşı işlenen suçların ortadan kaldırılması ve zaten ezeli olarak var olan kardeşliğimizin, Türklerin, Kürtlerin arasındaki kardeşliğimizin ebedi kardeşlik haline getirilmesi meselesidir. Şunu da iftiharla söylemek isterim. Bu sürede birçok çözüm süreçleriyle ilgili birçok ülke örnekleri geldi. Bunları komisyonda öğretim üyesi arkadaşlar, uzmanlar anlattılar. Sizi temin ederek söylerim, söyleyebilirim ki başka ülkelerin altı yılda, yedi yılda, sekiz yılda gerçekleştirdiklerini bugün bu komisyon vasıtasıyla geldiğimiz nokta onların bu kadar uzun bir sürede geldiği noktadır. Buradan amaç nedir? Burada milletimizin, vatanımızın birliğini, dirliğini, beraberliğini bozacak hiçbir sonuç çıkmayacak, hiçbir karar alınmayacaktır. Bu toplantılarda şehitlerimizin kemiklerini sızlatacak, gazilerimizi onları rahatsız edecek hiçbir karar alınmayacak, hiçbir sonuç çıkmayacaktır. Mesele Türk'le Kürt'ü barıştırmak değil, silahları aradan çıkararak, silahları tamamıyla ortadan kaldırarak ebedi kardeşliğimizi tahkim etmektir. Bir tane toplantıdan örnek vereyim. Güzel bir e, örnekti. Şey, ilk toplantımız. Terörden e, birinci derecede etkilenenlerin ailelerini dinledik. Şehit ailelerimiz, gazilerimiz. Ayrıca terör vesilesiyle kendi yakınlarını kaybetmiş olan e, anneler, barış anneleri adı verilen anneler, Diyarbakır anneleri, Galatasaray anneleri, farklı kesimlerden insanlar geldiler. Bir gazi kardeşimiz toplantıda konuşurken gözünü çıkardı.
Yaralanmış, takma bir göz. O gözü çıkardı. Diğer gözüm de dedi bir çatışmada şehit olan kardeşimin göz retinasından alınan mercekle görüyorum, onunla da yüzde kırk, yüzde elli görüyorum dedi. Kucağımda arkadaşımı, kardeşimi şehit verdim. Kendi gözümü şehit verdim ama bu sürecin başarıyla bitmesini istiyorum ki bir daha bu vatanın hiçbir evladı şehit olmasın, hiçbir kimse teröre, teröre kurban gitmesin. O oturum bitti. Bir sonraki oturumda dediğim anneleri dinledik. Onlardan bir tanesi dedi ki benim oğlum dağda öldü. Yüreğim yanıyor. İsterim ki ne benim oğlum ölsün, ne asker analarının, asker babalarının çocukları ölsün. Bu memlekette artık evlatlarımızı değil, silahlarımızı gömelim. İnşallah bu anlayışı yaygınlaştırarak bu silahların tamamen gömülmesi ve Türkiye'nin bu bölgedeki etkinliğini artıracak daha rahat bir konuma gelmesini sağlayacağız. Tabii ki bunu istemeyecek olanlar vardır. Terörden beslenenler, terörden medet umanlar ve hatta uluslararası alanda Türkiye'ye karşı terörü bir araç olarak kullananlar bu sürecin başarıyla bitme, bitmesini istemeyeceklerdir. Bunun farkındayız. Terörün hangi ülkeler tarafından bir bölünme, parçalanma senaryosu olarak kullanıldığını, bu terör örgütlerinin hepsine bu silahların nasıl verildiğini, lojistik desteklerinin, siyasi desteklerinin, hatta istihbarat desteklerinin hangi ülkeler tarafından sağlandığını bilmiyor muyuz? Artık silahı aradan kaldı çıkartarak araya fitnecileri sokmayacağız. Bu milletimizin böylesine büyük bir kararlılık içerisinde olduğunu görüyorum. İnşallah başarıyla bitireceğimiz bir süreç olacak. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Türkiye modeli diyerek bir modeli de dünyadaki çatışma çözümleri bakımından ortaya koyabileceğimizi ümit ediyorum. Mecliste bu irade vardır. Kamuoyu yapılan kamuoyu yoklamalarında halkımız böylesine önemli bir süreci gönülden desteklemektedir. Biliyorum bazı tereddütler yaşanıyor, bazı tereddütler ortaya getiriliyor. Ama sizi temin ederek söylüyorum ki Türkiye'de maşeri vicdanı, yani halkın büyük çoğunluğunu rahatsız edecek hiçbir sonuç ortaya çıkmayacak, hiçbir karar alınmayacaktır. Sadece milletin topyekün menfaatine olan birliği, beraberliği, kardeşliği tahkim eden bir süreci hep birlikte inşa edeceğiz. Bundan sonra da bizim konuşacak işlerimiz var. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Terör sadece P K K, sadece DAEŞ, sadece bilmem kimden ibaret olan bir mesele değildir. Terör meselesi nevzuhur bir mesele de değildir. Şöyle filmi biraz başa alıp sardığınız zaman Sykes-Picot Anlaşması'yla Osmanlı Cihan Devleti'nden sonra Batılılar masanın üstüne haritaları koydular, cetvellerle çizdiler. Burası Türkiye, burası Suriye, burası Irak, burası falanca ülke, burası filanca ülke diye cetvellerle çizilmiş haritaları ortaya koydular. Bu bölgenin insanların arasına fitne koymak için insanları birbirinden ayırdılar. Sınırlarını ayırdılar ama gönüllerini ayıramadılar. Türk'ün Kürt'e düşmanlığı, Kürd'ün Türk'e düşmanlığı, Arap'ın Türk'e ya da Kürt'e düşmanlığı söz konusu olmadı. Sadece hatta aynı aşiretler bile cetvelle çizilmiş sınırların bir kısmı o tarafında, bir kısmı bu tarafında kaldı. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu bilenlere hep şu örneği veriyoruz. Şimdi Kobani diye Suriye'nin kuzeyinde bir yer var. Kobani hemen bir kilometre yukarısında bizim Suruç. Kamışlı diye bir yer var. Hemen bir kilometre yukarısında bizim Nusaybin. Nusaybin halkını Kamışlı halkından ayırt eden nedir? Kültürü bir, inancı bir, kıblesi bir, istikameti bir, hatta aşireti bir. Bütün gelenekleri bir. Aynı şekilde diğer taraflarda ayırt ettiler ve bir asır sonra tekrar bölünsünler diye bu terör örgütlerini de maşa olarak kullandılar. Akıl akıldan üstündür. Gavurun aklı var da bizim aklımız yok mu? Gavur bölmeyi biliyorsa biz bütünleştirmeyi bileceğiz. Gavur dağıtmayı biliyorsa biz toparlamayı bileceğiz. Elin oğlu bu bölgede fitne fücur ortaya koyuyorsa biz kardeşliği yeniden güçlü bir şekilde ortaya koyacağız. Bu memleketin insanları arasında böylesine büyük bir kardeşlik iklimini yaratmak, oluşturmak inşallah hep beraber hepimizin vazifesidir. Burada siyasi hesapların yeri yoktur. Burada kişisel izzet ikbal derdinin yeri yoktur. Burada Allah'ın izniyle hep beraber milletin tamamının menfaati vardır. seksen altı milyon milletimizin menfaati vardır. Hatta dahasını söyleyeyim, sınırlarımızın dışında gönül coğrafyamızdaki insanların menfaati vardır. Bu coğrafyada silahların bütünüyle sustuğunu düşünün. Ondan sonra dünkü emperyalistlerin bugünkü benzerleri bölgeye gelir, yeni planlarını uygulayabilirler mi? Suriye'nin güneyinde bir takım operasyonlar, bir takım çatışmalar vesaire gündeme geliyor. İsrail o çatışmalardan birisinde taraflardan birisini tutarak yanına çekmeye çalışıyor. Onların üzerinden yeni bir denklem kurabilir miyim diye bakıyor. Biz bölgede sulhu ve selameti kurduğumuz zaman ne İsrail'in ne başkasının bu bölge üzerinde hiçbir hesabı olamaz. Hesabı olsa da o hesabı tutturamaz.
Onun için diyoruz ki birlik bize, bütünleştirmek bize, dirlik bize, kardeşlik bize, geri kalan şeylerde kim ne yaparsa yapsın hiç umurumuz olmaz. Böylece Türkiye kendisi terörsüz bir Türkiye'yi inşa ettiği gibi terörsüz bir Türkiye, terörsüz bölgenin de kapısını açacaktır. Bu bölge halklarının tamamen kardeş olduğu, herkesin aynı istikamete döndüğü bir bölgeyi tesis etmek mümkün olacaktır. Allah yardımcımız olsun. Alınan mesafenin, tabii çok vaktinizi almak istemiyorum, çok büyük bir mesafe olduğunu söylemek istiyorum. Burada inşallah birilerinin provokasyon yapmasına da müsaade etmeden sürecin tamamlanmasını ve böylece Türkiye'de artık terör lafının bile kullanılamaz hale geldiği bir dönemi Cenab-ı Allah kurmayı, inşa etmeyi bu millete nasip etsin diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu akşam vakti sizlerle birlikte olduk. Bu fırsatı sağladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.